Geldiniz. Nergis ben. Arkadaşım Tülay'la bugün konuştum. <laughs> Niye size bunu söylüyorum? Çünkü konuyu oraya bağlayacağım. O yüzden söylüyorum. Hala alışamadım şu videolara girişte. Tuhaf bir şey. Bu olay, şu Z kuşağı tekrar tekrar hayranım diyorum ya. Bu olay başka bir şey. Zor oluyor biraz. Neyse söyleyeyim, arkadaşımla konuştum. Bu videolardan sizler de yazabilirsiniz altına. Abone olun. Görüşelim, oradan süreç konuları getirelim. Bakın konuları onlar getiriyorlar, paylaşıyoruz. Beni bilen arıyor, blogtan olan okuyor, dönüyor. Diyorlar ki bu konuyu işleyelim mi? Hadi işleyelim. Ben de bu konudaki yaşanmış tecrübelerimden, fikrimden sizinle paylaşım yapıyorum. Bu da onun gibi bir şey. Bu videoyu izlediğinizde yeni konu istiyorsanız altındaki yorumlardan yazabilirsiniz siz de. İşlenecek konuları ona göre beraber konuyla ilgili fikrimi söyleyebilirim. İş dünyasından paylaşımlarla. Bakın arkadaşlar, ya da alternatif konu, öneri, öyle söyleyeyim. Bazen öyle şeyler oluyor ki KOBİ'lerde çok rastlıyoruz. Çünkü yürüyen işletmeler onlar. Büyüme yolundaki işletmeler. Ve dijital çağda bu kadar hızlı gelişim zamanında bir yerlerden fikir alma ihtiyacı duyuyorlar. O yüzden kendi araştırmalarına girdiklerinde doğru yollara gitmelerinde faydam olacaksa ben de mutlu olurum. Onun için bu fikirleri paylaşıyorum. O yüzden yaşanmışlık tecrübelerinden gidiyorum. Yine o yüzden sizin konularınız olursa bu konuyla ilgili ABC en azından iki cümleyle belki faydam olur diye düşünüyorum. Bugünkü konu arkadaşımla konuştuğum konu bir adamın her işi yapıyor olması. Maliyetler, evet. Şimdi pandemiyi konuşmayacağız. Bugün dünyanın yaşadığı kriz, problem, sorun, pandemi getirisi, bunlar hepimiz biliyoruz. Ama tabii ki bunlardan da Allah'ın izniyle kurtulacağız. Normal süreçlere döneceğiz. Bu arada yürürken maliyetlerin çok önemli olduğunu biliyorum. Ama yine çok önemli bir şey var. Maliyetler çok önemli diye işletmelerde bir adam her şeyi yapar felsefesine gitmeyin. Bakın, tasarruf yapayım derken hatalar da yapabiliyoruz. Bunları duyuyorum bazı işletmelerden, geliyor arkadaşlarım, konuşuyoruz. Biz bugün böyle yaptık, şöyle yapacağız. Yahut fikir istiyorlar, paylaşıyoruz.
Bir kişinin her işi yapıyor olması yahut birçok işi birden fazla, bir demeyeyim yahut becerisi olan, kabiliyeti olan, bu işletme de olabilir. Basit bir küçük iş diye gördüğünüz ki değildir. Bir işletmede her iş büyüktür. Her işin ehemmiyeti büyüktür. Sadece zaman alma meselesine bakarsınız. Bunun için bu kadar zaman harcanır mı? Her işletmenin kapasitesi bellidir arkadaşlar. Üretimin yoğunluğuna göre, yani satışa göre, öyle söyleyeyim. Satış yoksa kapasite düşer, içerideki sayı düşer, yapılan işin gücü düşer. Sadece üretmekten bahsetmiyorum. Fabrikanın bütünü içinde bahsediyorum. Her konuda, her departmanda sayı düşer. Yani 3 kişi bir fabrikayı, çok üretim oluyordur, haldır haldır temizlik ister o fabrika temiz kalabilmesi için. Atıyorum 3 kişi çalışıyordur. Ama iş yoktur. Fabrika o pisliği yaratmıyordur. Bir kişiyle devam eder. Yani üzücü, üzücü sahneler bunlar yaşanıyor. Şu an içinde bulunduğumuz durumda yaşanmasın diye birçok patron, emin olun, sadece çalışanlar değil, çalışanlar buradan bakıyor. Bazen kavga ediyor, bazen kızıyor. Ama inanın o kadar emek verip o kadar belli bir noktaya getirmiş olan birçok patron sayıyı azaltmamak için çırpınıyor. Ben de bunu biliyorum. Ben de oralarda olduğum için bunu biliyorum. Çünkü ya bir adamın aptal olması lazım belli bir noktaya, seviyeye geldikten sonra, ki hiçbir patron aptal değil. Oradan geriye düşmek ister mi? En büyük ızdırap. Hakikaten arkadaşlar, arkadaşıma söz verdim ben bunları konuşup paylaşacağım diye. Hakikaten arkadaşlar. Yani bakın, herkes için nasıl ızdırapsa işe son vermek, işte iki insan azaltılması, onlar için de bir ızdırap. Ama gelelim şu kısma şimdi. Bazen de durum kötü, hadi ekonomik davranalım, bir kişi tasarruf edelim. Bu zihniyetle ilgili aslında, bugünle ilgili değil. Normal hayatta dahi, hadi bu krizlerimiz olmasa bile bazen bazı patron ya da yöneticilerde şey görebiliyoruz. Sen bu bölümü yönetiyorsun. Tamam, bu bölümü de sana bağlayalım. Şunu da sana bağlayalım. Böylece bunları sen yönet. Tamam. Yahut bu işi yapıyorsun ya. Tamam. Hadi bununla beraber bunu da yap.
Şimdi bunlar verilirken kapasiteyi iyi ölçmek lazım. İyi bakmak lazım. Belli bir doz vardır. Yönetici arkadaşlarıma söylüyorum. Genelde patronlar bunu belki milyon kere yaşadığı için onlar bu konuda daha tecrübeli, tecrübe ettiler. En azından oturdukları koltuğun varlığın sahibi olana kadar milyon kere yaşadılar bunları. Ama yönetici arkadaşlarım hiç yaşamadıkları şeyleri belki ilk kez karşılaşıp tecrübe edebiliyorlar. Şöyle bir durum var. Şimdi yönetici arkadaşım bir üstüne kendini kabul ettirecek, mutlu edecek bir üstünü yahut patronunu mutlu etmek için ekonomik davranmak ister. Arkadaşımın bana getirdiği <laughs> hikaye buna benzer bir hikaye. Oradan gidiyorum. Ekonomik davranmak ister. Der ki mesela atıyorum A kişi. A kişi bunu yapıyor. Tamam. Bunu yaparken bunu da yapabilir. Eyvallah. Hatta bunu bile yapabilir. Okey, tamam. Eğer sen bu alanın dışına çok bambaşka bir konuya yönelirsen, ya meziyetli bunu da yapsa olur aslında. Oralarda bocalayabilir. Ne mi olur? İşin kalitesi düşer. Ne mi olur? Yetişemez. Kontrol, takip düşer. Ne mi olur? Kapasitesinin üzerinde hizmet vermeye çalışırken asıl iş, bakın unutmayın her zaman, her zaman kişi asıl işini öncelikli yapar. Onun için en kaliteli olması gereken şey asıl işidir, kendi işidir. Her zaman deneyin bakın. İkinci iş, üçüncü iş, farklı konuları verdiğiniz zaman bir çalışanınıza bu ilave iş diye bakar. Asıl kendi yapıp yürüttüğü işi öncelikli olarak en iyi şekilde çıkarma gayreti içine girer. Onu temiz olarak size teslim eder. İkinci iş. İyi de siz yöneticiyseniz ikinci iş dediğimiz iş yahut üçüncü iş, beşinci iş, kaçıncı sıradakisi önemli değil. O önemli değil mi? O da bizim işimiz değil mi? Onun da kalitesi çok önemli değil mi? Evet, çok önemli. O zaman biz bir yerlerde yanlış yapıyoruz. Şimdi her iş için yahut ölçümünü iyi yapmamız gerekiyor. Yahut planlamasını iyi yapmamız gerekiyor. Yahut tanımlamasını iyi yapmamız gerekiyor. Ki ona göre arayalım, ona göre bulalım, ona göre oturtalım. Ama Siz haricen o bunu da iyi yapıyor, o şunu da becerebilir, ben ona inanıyorum ya, bunu da yapar dediğinizde 1, 3, 5 birbirinden bambaşka şeylerse yapamaz, yetişemez. Denemekten bahsetmiyorum. Evet, bazen bunları deneyebiliriz. Hepimiz deniyoruz. Çalışan kendisi bile bunu istiyor. Kendisi bile benim vaktim kalıyor, bu vakti değerlendirebilirim, artı iş alabilirim dediği oluyor. Ama bunu yapmakta bakın bir pilot uygulama vardır. Siz bunu denersiniz, karşılıklı anlaşırsınız. Algı çok önemlidir. Karşı taraf sizin ne yapmak istediğinizi iyi algılamalı. Karşılıklı memnuniyet çok önemlidir. Her iki tarafta yaşanacak durumun göğüsleyip sonuçlarına katlanmayı kabul etmelidir. Ondan sonra da bu pilot uygulamayı hayata geçirirsiniz. Ama bilirsiniz, bu bir gözlem süreci gerektiriyor. Ama şeffaf olursunuz. Her iki taraf da bunu o gözlem sürecinde iyi niyetle, iyi bir şekilde yürütmeye çalışıyor. Yani sen adama dersen ki, gel bahçıvan efendi, fevkalade sen temizliği yapıyorsun, bahçeyle ilgileniyorsun. Görevin bu. Ben sana bunun için maaş ödüyorum. Ama ben duydum senin el lezzetin de iyiymiş. Gel şimdi yemeklerimizi de sen yap. Bakın birbirinden ne kadar başka işler, değil mi? Ne kadar farklı işler. Meziyetler, yetenekler, yeterlilikler. Bazı şeyler olur, bazı şeyler olmaz. Olurlarla olmazları aynı yere koyarsak birbirine karışır. Hatalar artar. Bu bizim hatamız olur. O yüzden benim yöneten arkadaşım, evet, maliyetleri hesap etmeli çalışmalarını yaparken, belli şeyleri görebilmeli. Ama endişelenme. Senin o hesap ettiğin maliyetleri senin daha üstün de hesap edebiliyor. Senin patronun da hesap edebiliyor. Herkes bunu ölçebiliyor. Yani eğer çizgi sensen, senden üsttekiler zaten onları görebiliyor. Sen yenilikler yaratmaya çalışırken bocalarsan, hatalar yaparsan, yahut danışmazsan, yahut yukarılardan fikir almazsan, bunları kendi başına halletmeye çalışırsan, iyi bir şey yapayım da kendimi yukarıya karşı güçlü ya da iyi sergileyeyim derken hatalı şeyler de yapabilirsin.
Bunun da getirisinden çok götürüsü olur. O yüzden herkes her işi yapamayabilir. Meziyetli, becerikli görüp de hepsini doldurduğunuzda taşıyamayacağı güçler almış olabilir. Siz güçlü, kuvvetli görürsünüz, küfe sırtında doldurursunuz. Bunu da sen yap, bunu da sen yap, tamam bunu da sen yap, başka bunu da sen yap. İyi de yukarısı güçlü, kuvvetli görünüyor olabilir. Acaba dizlerden sonrası acaba ayak taşıyabiliyor mu? Yani kimseye taşıyabildiğinin üzerinde iş vermemek gerekir. Yoksa düşer. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.